İnsan Ramazan ayının her gecesinde yarınki günün orucuna niyet edebilir. Fakat bununla birlikte Ramazan'ın ilk gecesinde ayın bütün günlerinin orucuna niyet etmesi de iyidir. Ramazan ayında yarınki günün orucuna niyet etmek için belli bir vakit yoktur. İnsan gecenin başlangıcından sabah ezanına kadar herhangi bir vakitte yarınki günün orucuna niyet etmiş olursa sakıncası yoktur. Orucu sahihtir. Müstahap oruç için niyetin vakti gecenin başlangıcından güneşin batışına niyet edebilecek miktardaki bir vaktin kalmasına kadardır. Dolayısıyla bir kimse bu zamana kadar orucu bozacak bir iş yapmaz ve müstahap oruca niyet ederse orucu sahih olur. Sabah ezanından önce oruca niyet etmeksizin uyuyan kimse eğer öğlenden önce uyanıp niyet etmiş olursa orucu ister farz olsun ister müstahap sahihtir. Fakat öğlen ezanından sonra uyanırsa müstahap oruca niyet edebilir ama farz oruca niyet edemez. Ramazan orucundan başka bir oruç tutmak isteyen kimse bunu niyetinde belirtmelidir. Mesela kaza orucu veya adak orucu tutuyorum şeklinde niyet etmelidir. Fakat Ramazan'da Ramazan ayının orucunu tutmaya niyet ettim diye niyet etmesi gerekmez. Hatta Ramazan ayı olduğunu bilmeyen veya unutan birisi başka bir oruca niyet etmiş olsa dahi tutmuş olduğu oruç Ramazan orucu yerine geçer. Bir kimse Ramazan ayı olduğunu bildiği halde başka bir oruca niyet ederse tuttuğu oruç Ramazan orucuna sayılmadığı gibi niyet ettiği oruca da sayılmaz.